Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın danışmanlığını yapan ve Dışişleri Bakanlığı'nda İsrail ve Filistin Dairesi dahil birçok görevde bulunan Stuart Seldowitz, New York'ta Mısırlı satıcıyı defalarca Müslüman karşıtı ve yabancı düşmanı ifadelerle sözlü saldırıda bulunduğunun ortaya çıkmasının ardından gözaltına alındı. Amerika Birleşik Devletleri basınındaki haberlere göre, Seldowitz'in Manhattan'da Mısırlı satıcıya defalarca sözlü tacizde bulunduğuna dair görüntülerin sosyal medyada yayılmasının ardından New York Polis Departmanı harekete geçti. Polisin gözaltına aldığı altmış dört yaşındaki Seldowitz'e, nefret suçunun yanı sıra ağırlaştırılmış taciz ve takip ederek tacizde bulunma suçlaması yöneltildi. Olayın ortaya çıkmasının ardından New York Belediye Başkanı Eric Adams, sosyal medya paylaşımında, "İslamofobi nefrettir. Bu alçak, saygısız söylemin şehrimizde yeri yoktur. Bunu reddediyoruz ve yalnız olmadığımızı görmekten mutluyuz," ifadesini kullanmıştı. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın döneminde danışmanlık yapan ve Dışişleri Bakanlığı'nda İsrail ve Filistin Dairesi dahil birçok görevde bulunan Stuart Seldowitz'in New York'ta Mısırlı satıcıya yönelik defalarca tekrarladığı sözlü saldırı, Batılı yöneticilerin Müslüman karşıtı ve yabancı düşmanı yaklaşımını gözler önüne sermişti. Sosyal medyaya yansıyan görüntülere göre Seldowitz, Manhattan'daki Mısırlı satıcıya "terörist" diye hakaret etmiş, satıcının "çocukları siz öldürüyorsunuz, ben değil" sözleri üzerine de "biz dört bin Filistinli çocuğu öldürsek ne olur biliyor musun? Bu yeterli olmazdı, bu yeterli olmazdı" ifadelerini kullanmıştı. Görüntülerde Seldowitz'in, satıcının kibarca orayı terk etmesini istemesine rağmen, "burada kimse yok. Buraya bu adam Hamas'a inanıyor, diye tabelalar koyacağım," demesi dikkati çekmişti. Başka bir görüntüde de telefonla satıcının fotoğrafını çeken Seldowitz, satıcıyı Mısır istihbaratına ailesini yakalatarak, tırnaklarını söktürmekle tehdit etmişti. Seldowitz'in, Hazreti Muhammed, Kur'an-ı Kerim ve hadisler hakkında hakaretlerde bulunması, satıcıya ise "cahil" demesi görüntülerde yer almıştı.